Anlaşılmadı.
Abi buraya iniş yapabilirsin. Akşam e, batılı, yani direkt Acıpayam tarafından geliyoruz. Haberin olsun. Sen eğer bitmiyorsan ben açıklarım.
Sadık abi, güney batıya döndü. Yani yemek alanını sırtına aldığını düşün, öyleymiş gibi abi.
Camiye doğru mu ineceğiz? Camiye doğru.
Hayır abi, camiye doğru. O üçlü armut var ya, üçlü armuta doğru. Sırtını camiye al, üçlü armuta doğru. Gördün mü beni abi? Bak kolları uzattım, rüzgar tam karşımdan geliyor.
Gördüm. Ağaca doğru ineceğiz değil mi? Ağaca doğru ineceğiz değil mi? Ağaca doğru.
Evet, sırtını camiye düşün. Öyle bir bir abi. Abi bir tur bir. Abi benim indiğim yere ineceksin ona göre. Ayaklarını ona göre salla. Evet, sol salla. Bir sol yap. Nerede kaybettin? Nerede kaybettin? Abi sola doğru dön. Sol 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 sol. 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 Abi bir sağ. Çok güzel. Abi birazcık daha açıl. Güzel. Abi çok tepeye doğru gitme lütfen. Ağaçlara doğru, evlere doğru gitme. Bırak bırakıyor adam. Abi bir sol, bir sol. Sol abi, sol.
Sol. Sol abicim sol. Evet, istikrarlı sol. Devam et sola. Sola istikrarlı devam et. Sol. Orada biraz açıl. Abi sağa doğru gel. Sağa doğru frenle. Sağa doğru. Evet. Fren, frenle çok gel. Gel bana doğru. Frenle. Çok güzel. Çok güzel.
Harikasın, harika. Harikasın. Muhteşem oldu vallahi.
Hani misire inmeyecektik? Ben misire indim, kafaya bir darbe yedim hatta.
Yok canım, istemedin.
Kafa... Çocuklar iplere basmayalım. İpler çok önemli benim için.
Çok muhteşem yakaladım seni.
Vallahi ama.
Evet. YouTube'a atarım sana.
YouTube'dan at.
Atacağım.
İsmi neydi?
Sabit.
Sabit Bey.
Ben sizi destekliyorum.
Allah razı olsun.
Nasıl destekliyorum biliyor musun? Ben e, spora ve sporcuyu önemseyen bir arkadaşım.
Evet.
Ören'in Eren Ziller Zirvesi var.
Evet.
Sizi uçmayı oraya davet ediyorum.
İnşallah, inşallah gidelim.
Burası e, Dereköy, e, Gark'ın arasında Arpacık Yaylası dediğimiz yerden uçtunuz.
Hı hı.
Nasıl uçuştu bilmiyorum ama sizin için kalkış biraz sıkıntılı.
Vallahi, e, çok çok güzel ama sıkıntılı oldu. Rüzgar e, yetersiz geldi.
Öyle bir sıkıntı olmasa bir problem yok.
Onun için baya yok, problem yok. Sıkıntı. E, gençler ipleri çiğnemeyelim.
Gençler ipi, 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 iplere dikkat edin.
İpleri, ipleri çiğnemeyelim gençler. İpleri çiğnemeyelim. Ha, aferin.
Şunu, şunu tekrarlayayım Hacı abi. Sizi Acıpayam Örenköy'ü Erenler Zirvesi'ne keşfetmeye davet ediyorum.
İnşallah gelelim.
Tamam.
Telefonumu al.
Ben alacağım birazdan.
Hep hocam başta olmak üzere beraber geliriz.
Tamam hocamı diyeceğim zaten.
Ha.
Sırf ona geldim.
Tamam, tamam oldu.
Eyvallah, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Abi hocam merhaba.
Merhabalar. Sadık abi. Oo.
Gençler.
Abi fotoğraf çekebilir miyiz?
Tabiye çekiliriz. Hadi bakalım.
Tutar mısın abi? Şöyle alttan çekeyim.